YouTube'de bin abone ve dört bin saatimi nasıl doldurdum? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl bin abone ve dört bin saatimi ve videolarım nasıl izlenir onu göstereceğim. İlk önce lütfen yeni gelenler için destek amaçlı kanalıma abone olursanız, videoma like atarsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar size kaç kezdir bir yöntem gösteriyorum ve izlenmiyor. Neden izlenmiyor ben de bilemiyorum. Arkadaşlar Facebook hesabınız varsa Facebook hesabınıza girin. Fake ise değilse fark etmiyor. Burada ne yapacağız arkadaşlar bakın. Ee, benim maşallah çok, nasıl söyleyeyim, benim dört günde e, iki yüz abonem vardı. dört günde dört bin saatimi e, maalesef doldurmadım. Bir e, video sayesinde yüz kırk bin falan izlendi şu an. Onun sayesinde dört binimi e, yaptım ve videolarıma reklam koyuyor arkadaşlar şu an. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Arama kısmına geliyoruz. E, YouTube abone ve dört bin saat grubu falan gruplara katılın. Bakın herkes gruplarda aboneni kasıyor. Arkadaşlar bakın yirmi ve yirmi nedir? V harfi nedir? Yani senin yirmi hesabın ve benim yirmi hesabımla karşılıklı abone olacağız. Böyle diyor. Peki e, arkadaşlar ben bir hatalık yaptım. E, iki yüz abonem falan vardı. Ben bin abonemi dört günde e, kolayca yaptım. Ama videolarımı paylaşıyorum. E, izlenmiyor. Hiç izlenmiyor. Peki nasıl izlenmiyor arkadaşlar? Ben şu an bunu yapmıyorum. Sadece sizlere söylüyorum. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar videomuzu paylaştınız. Link falan paylaşmayın. E, grupta mesela böyle adınızı yazın. Adınızı yazın. Yeni video paylaştım falan deyin. Oradan gelecekler zaten. Böyle merak bir şeyse gelecekler. Yani çok izlenecek böyle arkadaşlar. Peki nasıl e, bin abonemi falan yaparım? Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Mesela sizin kaç fake hesabınız var YouTube'dan? Onu yazın. Mesela benim on iki. on iki ve on iki deneme amaçlı bunu yazıyorum. on iki ve on iki karşılıklı aboneye var mısınız? Böyle diyerek burada paylaş var, paylaşıyorsunuz. Zaten onlara gidiyor, anında geliyorlar arkadaşlar. Çünkü herkes e, YouTube'da fenomen olmak istiyorlar ve YouTube'dan para kazanmak istiyorlar. Ve grupta canlı yayın bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlar hepsi şeydir, e, gruplara katılın. Ama dört bin saatinizi de bu, burada doldurabilirsiniz. Ya da benim eski videolarımı yapın. Ben şu an burada söyleyemiyorum. Yasak olduğu için videolarıma reklam koymuyor. Ee, arkadaşlar bu bin abone ve dört bin saat ve nasıl videolarım izlenir videosuydu. Lütfen sizler de destek amaçlı kanalıma abone olursanız, videoma like atarsanız çok sevinirim ve Instagram linkimi aşağıya vereceğim. Ne tür videolar istiyorsanız lütfen bana söyleyin. Ne istiyorsanız bakın. Ama galiba burayı hiç görmüyorsunuz. Kaç kez söylüyorum. Ne istiyorsanız bana söyleyin. Instagram hesabım da budur. Ee, takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer hesabım vardı. Dün Instagram kapattı. Neden kapattı ben de bilemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.